Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar, harika bir yazılı, izlemenizi tavsiye ederim. Çıkması muhtemel bir yazılı. Yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada beni hangi şehirden, hangi okuldan takip ediyorsun? Bunu yorumlara belirtebilirsin. Yoruma en çok beğeneni sabitliyorum ve o kullanıcıda sonraki videolarım içinde de kullanıcı adı, okulu ve şehriyle birlikte belirteceğim, bilgin olsun. Çocuklar, boşluk doldurma sorularımız var. Toplamda on puan, on tane soru var. Ekranda beş tanesini görüyorsun. beş tane daha gelecek. Kelimelerimiz beşeri, fiziki, meteoroloji, Samsun, siyasi, hava, kutup yıldızı, kroki, doğal ve kültür kelimeleri. Bakalım hemen. Bir yerin kuş bakışının kaba taslak olarak çizilmesine nokta nokta denir diyor bize. Çocuklar, kaba taslak dediği için biz buna kroki diyoruz. Ölçü kullansaydı, ölçek kullansaydı o zaman plan derdik. Peki buraya hemen kroki kelimesini getiriyorum. Kroki. Bu da gitti. iki numaradayım. Atatürk milli mücadele yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için ilk olarak nereye çıktı? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a tabii ki sevgili öğrencim. Samsun kelimesini de buraya getirdim. üç numara. Bir milletin meydana getirdiği maddi ve manevi değerlerin tümüne ne denir? Kültür denir tabii ki. Buraya da bizim kültür kelimesini yazmamız gerekiyor. Kültür denir. dört numaradayım. Havada meydana gelen ısınma, soğuma, rüzgar, yağış, sis gibi değişimlere nokta nokta olayları denir. Çocuklar, hava olayları denir tabii ki. Buraya da hava kelimesini getirdim. beş numaradayım. Dağ, deniz, ova, vadi birer nokta nokta unsurdur. Sevgili öğrenciler, bunların yapılışında, ortaya çıkmasında daha doğru olur sanki. İnsan etkisi olmadığı için bunlar doğal unsurlardır. Buraya da benim doğal kelimesini getirmem gerekiyor. Buradan da silelim. Beşini yaptık. Diğer beşine de bakalım hemen. altı numaraya baktık. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Çocuklar, lise grubunda dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. İnsanların yapmış olduğu binalar, yollar, köprüler, barajlar birer çocuklar insanlar yaptığı için bunlar beşeri unsur olur. Buraya da benim beşeri kelimesini getirmem gerekiyor.
Nokta nokta haritalarda il ve ilçe sınırlarını görebilirsin. Siyasi, Türkiye siyasi haritalarında il ilçe sınırlarını görebilirsin. Buraya da siyasi kelimesini getirdim. sekiz numaradayım. Ülkemizde hava tahminleri Devlet nokta nokta İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılır. Meteoroloji sevgili öğrencim. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılır. dokuz numaradayım. Dağlar nokta nokta haritalarda kahverengi olarak gösterilir. Çocuklar dağlar fiziki haritalarda ancak görebilirsin. Orada kahverengi olarak. on numaradayım. Fiziki de buradan silerim. Gökyüzünün bulutsuz olduğu bir gecede nokta nokta yardımıyla yönünü bulabilirsin. Kutup yıldızı yardımıyla bulabilirsin. Buraya da kutup yıldızı yazarsan on puan hesaplama yapabilirsin. Yazılımızın B bölümünde doğru yanlış ifadeleri var. Toplamda on tane, ekranda beş tanesini görüyorsun. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplamada yapabilirsin. Bakalım. Aşık oyunu günümüzde de yaygın biçimde devam eden çocuk oyunlarındandır. Çocuklar çocuk oyunlarındandır ama burada günümüzde maalesef devam etmiyor. Yanlış bilgi. Kaçınız acaba aşık oyununu biliyorsunuz? iki numaradayım. Her toplumun kendine özgü bir kültürü vardır. Avrupa'ya git, Hristiyanlarda farklıdır, Hindistan'da farklıdır, Çin'de farklıdır, Rusya'da farklıdır, Araplar'da farklıdır, Türkler'de farklıdır. Çünkü her toplumun kendine özgü bir kültürü vardır. Doğru bir bilgi. Yönleri belirlemenin en doğru ve kolay yöntemi pusula kullanmaktır. Çünkü pusulanın e, kırmızı renkli ucu daima kuzeyi göstermektedir sevgili öğrencim. Doğru bir bilgidir. Doğu cephesinde İsmet İnönü komutanlığında savaşılmıştır. Tam tersi olması gerekiyor. Batı cephesi demesi gerekiyordu. Yanlış bilgidir. Fiziki haritalarda dağlar, göller, ovalar, nehirler, koylar, körfezler, tepeler, bunları hatta denizler, bu gibi bilgileri bulabilirsin. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Diğer beşine de bakalım. altı numaraya bakıyorum. Öğle vakti gölgemizin en kısa olduğu taraf kuzeyi gösterir diyor bize. Çocuklar öğle vaktinde kuzeyi gösterir. Kesinlikle e, doğru bir bilgidir. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Doğru bir bilgidir. Hava olaylarını bilmek çiftçilerin, balıkçıların, pilotların işlerini kolaylaştırır. Doğru bir bilgidir. dokuz numara. Doğu cephesinde Ermenilerle Gümrü Anlaşması imzalanmıştır. Doğru bir bilgidir. Toplumdaki herkes bir konu hakkında aynı şeyi düşünmelidir. Olmaz çocuklar, sıkıcı olur o toplum. Herkes aynı şeyi düşünürse. Farklılıklar bizim zenginliğimizden gelir. Yanlış bir bilgidir maalesef. Ve geldik yazılımızın C bölümüne. Çoktan seçmeli test sorularımız var. Toplamda on altı tane, yaptığın her doğru için beş puan hesaplamada yapabilirsin. Bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Karınca yuvaların ağzı güneye bakar.
Güneye bakar, doğru, eledim. Ağaçların yosunlu tarafı kuzeyi gösterir, doğrudur. Müslüman mezarlıklarında mezarın baş kısmı batıya doğru bakar. Doğrudur sevgili öğrencim, bunu da eledim. Öğle vaktinde gölgemizin yönü güneyi göstermez. Güneş güneyden vurur, gölgenin yönü de kuzeye doğru gider. Yanlış olan D seçeneği. Bir diğer sorumuz, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuzu işgal eden düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nda birçok cephede mücadele ettik. Buna göre Güney cephesinde kimlere karşı savaştık? Çocuklar, Güney cephesinde Fransızlara karşı savaştık. Doğru cevabım C seçeneği. Doğuda Ermenilere karşı savaştık. Batıda ise Yunanlılara karşı savaştık. üç numaralı sorumuz, deprem çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulunmasına gerek yoktur? Çocuklar, el feneri olsun. Gece depremleri için çantanda bulunması gerekir. Bisküvi olsun değil mi? Yani hazır bir e, yemeğin olması gerekiyor. Bozulmayacak bir yemeğin olması gerekiyor. O esnada nereden yemek yiyeceksin? Su da olabilir ama oyuncağın ne işi var? Depremde o kadar şeyi bırakıp oyuncağınla mı oynayacaksın? Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdakilerden hangisi depremden korunmaya yönelik önlemlerden birisi değildir? Çocuklar, depremden korunmak için mobilyaları duvara sabitlemen gerekiyor üzerine düşmesin diye. Bir deprem çantası hazırlayabilirsin. B'yi de burada eledim. Binaları sağlam zeminler üzerine yapman gerekiyor. Kesinlikle fay hattının olduğu yerlere bina yapılmaz. Deprem bölgesi olan bir yer varsa burada çok katlı değil, daha çok tek katlı. Hani şöyle apartmanda yaşasan diyelim on katlı bir apartmanda deprem oluyor. Birinci, ikinci katlar hissetmezken dokuzuncu, onuncu katlar sallandığını daha iyi hissediyorlar. Yani oradaki sallanma daha fazla oluyor. O zaman biz böyle yerlerde çok katlı değil de bir kat, iki kat tarzında binalar yapmamız gerekiyor. Cevabım D seçeneği. beş numaralı sorumuz, yukarıdaki haritaya göre ülkemizin kuzeydoğusunda hangi il yer almaktadır diyor bize. Hemen bakalım. Sevgili öğrenciler, öncelikle bir kuzeye doğru bir bakalım. Daha sonra da bir doğuya doğru bakalım. Bunların çaprazında olan yerde acaba hangi şehir var? Orada baktığın zaman Ordu değil mi? Cevabım A seçeneği. Ve bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hava olayları arasında yer almaz? Bakalım hemen. Çocuklar, kar yağışı, rüzgar, sis, yağmur, dolu, bunlar hep hava olayları arasında yer alırken deprem bir doğal afettir. Bir hava olayı değildir. Doğru cevabım C seçeneği. yedi numaralı sorumuz. Bir millete özgü kültürel öğelerin tümüne milli kültür denir ve bu öğeler milletin ortak ürünüdür. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bizim kültürel öğelerimizden birisi değildir? Çocuklar, kültürümüzde bayramlaşma ve bunlarla ilgili ziyaretler var, düğün töreni var, halk oyunları var ama yılbaşı kutlaması bize ait değil. Doğru cevabım B seçeneği.
sekiz numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yön bulma yöntemlerinden birisi değildir? Pusulanın renkli ucu daima kuzeyi gösterir, eledim. Ağaç gövdesinin yosunlu tarafları kuzeyi gösterir, eledim. Çocuklar, karıncalar yuvalarını yaparken kuzey yarımkürede yaşayan karıncalar yuvalarının kuzey tarafına toprakları yığarlar. Oradan çünkü soğuk girmesin diye. Karınca yuvalarında da yön bulabilirsin ama yani bulutların hareketiyle yön bulamazsın. Bulut her tarafta, sabit bir durumda yok. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, gökyüzüne bakınca her yerde bulut var. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorum, yukarıdaki verilen olayların kronolojik sıralanışı, tarihsel sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor bize. Bakalım. Çocuklar, Erzurum Kongresi, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, Sivas Kongresi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Öncelikle Mustafa Kemal atamız Samsun'a bir gelsin. iki numarayla başlayalım. Zaten iki numaranın başladı. Sadece C seçeneği var. Ondan sonra Erzurum Kongresi, sonra Sivas Kongresi, sonra Ankara'ya geliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. iki bir üç dört şeklinde yapılan sıralama doğrudur. Bir diğer sorumuz, ülkemizde hava tahminlerinde bulunan kurum aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Çocuklar, hava tahminlerinde bulunan kurum Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'dür. Doğru cevabım A seçeneği. on bir numaralı sorumuz, Ebrar her sabah evlerinin önündeki balkona çıkıp güneşin doğuşunu keyifle izler. O halde evlerinin arkası hangi yöne bakıyor diyor bize. Evlerinin önündeki ve benden de arka tarafı istiyor sevgili öğrencim. Güneşin doğuşunu istiyor, izliyormuş. Doğuşu, doğmaktan e, geliyor. Ve güneşin doğuşuna göre de doğu yönünü bulabiliyorsun. O zaman evlerinin önü için doğu diyebilir miyim? Ama benden onu istemiyor. Benden arka taraf istiyor. Doğunun tam tersi olan yönü istiyor. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Doğru cevabım batı B seçeneğidir. on iki numaralı sorumuz, yukarıda verilen sembollerin anlamları hangi seçenekte doğru bir şekilde verilmiştir diyor bize. Çocuklar, tam güneş yok bir numarada. Bulut arkasında gizlenmiş bir güneş, parçalı bulutlu, P bulutlu bir numara A C'ye gitti. iki numaraya baktığın zaman yağmurlu olduğunu görüyorum. C, B'de de var yağmurlu, D'de de var. üç numarada zaten şuradaki işaret kar işaretidir. Karlı tabii ki. üç numaraya bakın, B seçeneği sisli olarak göstermiş. Bu da gitti. dört numarada bulutlu olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabım D seçeneği. on üç numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Güney cephesinde mücadele eden milli kahramanlarımızdan biri değildir? Bakalım. Ali Saib Bey, Şahin Bey, Sütçü İmam, Rıdvan Hoca, A, B, C seçeneklerini eledim çocuklar. Bunlar Güney cephesinde. Yörük Ali Efe de yine aynı şekilde ama bu Güney cephesinde değil. Batı cephesinde olması gerekiyor. Doğru cevabım D seçeneği.
on dört numaralı sorumuz, Mustafa Kemal'e kazandığı nokta nokta zaferi nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilmiştir. Çünkü Mustafa Kemal bu savaşta yaralanmıştır sevgili öğrenciler. Sakarya Savaşı'ndan bahsediyor, bizim için çok önemli. Çünkü kaç yüz yıl sonra artık Türk devleti savunma durumundan çıkıp taarruza geçmiştir. Sakarya Zaferi ile. Doğru cevabım C seçeneği. on beş numaralı sorumuz, herhangi bir kişinin resmi kimlik belgesine bakarak o kişi hakkında aşağıda verilen sorulardan hangisi cevaplanamaz diyor bize. Resmi kimlik belgesi, nüfus cüzdanı, hüviyet kartı, kaç yaşında olduğunu görebilirsin. Babasının adını, annesinin adını görebilirsin. Vatandaşlık numarası, T C numarasını görebilirsin ama kardeşinin adını bilemezsin. Doğru cevabım D seçeneği. on altı numaralı sorumuz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki krokiye bakılarak soruları cevaplayınız diyor bize. Okulu ortaya koymuşlar. Doğuda ne var, batıda ne var vesaire vesaire. Sevgili öğrencim hemen gel buraya bir tane şöyle bir artı çiz. Yukarının kuzey olduğunu bize söylüyor değil mi? Dört tane ana yönü yazsan yeterli olacaktır. En üstün kuzey olduğunu söylüyorsa alt tarafa doğru güney dememiz gerekiyor. Zıt anlamlı kelimeler gibi. Çocuklar sol tarafa batı, sağ tarafa da doğu demen gerekiyor. Haritaya bakarsan sınıfında bulunan haritaya Doğu Anadolu bölgesinin sağ tarafa doğru haritada olduğunu görebilirsin. Yani doğu ve batıyı da karıştıracak bir durum yok. Şimdi okulun doğusunda, doğu dediğim burada sağ tarafa doğruysa okulun sağ tarafına baktığım zaman bakkal var. Hemen yazalım buraya. Okulun doğusunda bakkal vardır. Peki. Okulun kuzeyinde, kuzey yukarı taraftı. Baktığım zaman hastane olduğunu görüyorum. Buraya da hemen hastane yazalım. Bir diğeri. Okulun güneyi. Güney aşağı doğruydu. Aşağı doğru baktığım zaman caminin olduğunu görüyorum. Okulun güneyinde cami vardır. Peki. Okulun kuzey batısında, kuzey ve batı şu şekilde bir çapraz. Baktığın zaman bu şekilde bir çaprazda kütüphane gidiyor. Sen oradaki ana yönleri çizersen bu tarz sorularda kesinlikle e, zorlanmazsın diye düşünüyorum. Okulun kuzeybatısında kütüphane vardır. Buraya da biz kütüphane yazalım. Ve bir diğeri okulun güneydoğusunda. Bak güneydoğu şu şekilde sevgili öğrencim. Aşağı sağ çapraza doğru değil mi? Baktığım zaman da burada postanenin olduğunu görüyorum. Buraya da hemen postane vardır demem lazım. Sevgili öğrenciler, yazılımız burada sona erdi. Güzel bir yazılıydı. Çıkması muhtemel bir yazılıdır. Dikkat edelim sevgili öğrenciler. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.